Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda katıl aboneliğini açıyoruz ve ilk hediyelerimizden bir tanesi olan QP Atreus'u ve diğer hediyeleri anlatacağım. Ama öncesinde neden katılı açıyoruz bundan biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak desteğiniz için fazlasıyla teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı videolar için bildirim göndermiyoruz. Hatta aslında çoğu video için bildirim göndermiyoruz. Çünkü ilk başlarda çok sayıda video yayını aldık. Özellikle epey bir rehber hazırladık ve bütün bu rehberler için sizi rahatsız etmek istemedik. Buna rağmen bildirim gelmemesine rağmen kanala girdiniz ve videoları izleyip yorum yaptınız. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şu anda hali hazırda biraz durumdan bahsetmek istiyorum. Bir tane video editörümüz var. Tam zamanlı video editörümüz var ve uzaktan çalışıyor. Buradaki bütün çekimleri ben yapıyorum. Daha sonra videoları Google Drive'a koyuyorum ve arkadaşımız montajlayıp YouTube'a yüklüyor. Sonrasında kontrol edip yayına alıyoruz. Buna ek olarak haber editörlerimiz var. Forumda moderatörlerimiz var. Bir tane de yazılım geliştiricimiz mevcut. Forumdaki özellikleri geliştirmek için. Yakın zamanda da XenForo 2.3'e geçeceğiz. Hatta belki bu video yayınlandığında geçmiş bile olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi öte yandan bazı eksikliklerimiz var arkadaşlar. Özellikle test ekipmanı olarak almak istediğimiz bazı cihazlar var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Neler bunlar? Örneğin monitör renk gamutunu ölçebilen bir cihazımız yok. İşte Datacolor'ın Spyder X2 Elite modelini almak istiyoruz. Onun dışında yeni nesil bir giriş gecikme ölçüm cihazı almak istiyoruz. Hatırlarsanız ben eski videolarda Leo Bodnar'ın 60 Hz ölçüm cihazını kullanıyordum. Fakat bugün teste gelen hiçbir monitör artık 60 Hz değil. Bu bağlamda 60 Hz ölçüm cihazıyla giriş gecikmesini ölçmenin bir anlamı kalmadı. Leo Bodnar bu gecikme cihazını yapan arkadaş bunun 240 Hz sürümünü geliştirdi ve ben de bunu satın almak istiyorum. Onun dışında listede neler var? Monitör parlaklık ölçüm cihazı var. Monitör testlerini iyileştirmek istiyorum. Yine piksel tepki süresi ölçen cihaz var ve bir de tabii ki gecikme ölçüm cihazı var. Bütün bunları edinmek istiyorum. Tabii ki uzun vadede işler büyürse almak istediğimiz ürünlerden bir tanesi Sunmoon SM 8800 arkadaşlar. Nedir bu? 5000 dolar değerinde bir güç kaynağı <laughs> ölçüm cihazı. Ülkemizde ben iki tane olduğunu tahmin ediyorum. Üçüncü neden bizde olmasın? Neden güç kaynaklarının gerçek güç değerini ölçmeyelim arkadaşlar? Tabii ki şimdilik bu bir hayal ama amacımız ilk başta test ekipmanımızı daha da geliştirmek. Yakın zamanda bir tane sıcaklık ölçüm cihazı aldık. Onu da artık laptop testlerinde kullanmaya başlayacağız. Şimdi bütün bunları hızlı bir şekilde edinmemiz için katıl üzerinden destek olabilirsiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ben bunları zamanla alacağım zaten. İster 1 sene sürsün, ister 5 sene sürsün bu ekipmanları almak zorundayım ve bu ekipmanları zamanla alacağım arkadaşlar. Peki biz size ne sunacağız? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Rehberler gelmeye devam edecek. Serbest videolar yapmak istiyorum. Hatta yapıyorum da mümkün olduğunca. Yakın zamanda tekrar bir güncel USB BIOS flashback rehberi çektim. Onun dışında format rehberleri, kanal ilk kurulduğu zaman Mac'te Linux rehberi istediğiniz onları hazırladım. Efendime söyleyeyim Proxmox rehberi vesaire farklı rehberleri yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama tabii sadece video değil, size vermem gereken önemli bir tane ürün vardı. Videonun başında bahsettiğim QP Atreus. Biraz bunun hikayesinden bahsetmek istiyorum. QP Atreus'u Google'da ararsanız yıllar önce testinin yapıldığını görebilirsiniz. QP bu bilgisayarı okurlara hediye edilmesi için bırakmıştı ve ben de açıkçası bunu sizlere hediye etmek istiyordum. Fakat bir türlü bu mümkün olmadı. Şimdi çok detayına girmek istemiyorum fakat eski oluşumumda bu kasa iki depo gezdi arkadaşlar ve en sonunda ben bu kasayı hakkım olarak yanımda getirdim ve bugün sizin hakkınız olan bu kasayı size hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, kasayı sene sonunda katıl abonelerinden birine hediye edeceğim arkadaşlar. Fakat sadece kasayı hediye etmek istemiyorum. Elimde benim kullanmadığım ama belki sizin işinize yarayabilecek birkaç ürün daha var. Onları da hediye etmek istiyorum. Sırayla biraz onlara bakalım isterseniz. Burada bir tane Cooler Master'ın RGB'li GPU destek aparatı var. Belki ihtiyacı olan olabilir. Basit bir ürün, kenara koyalım. Nothing'in Ear isimli kulaklığı var arkadaşlar. Bunu da hediye edeceğim. Nillkin'in standı var. Devam edelim. Bir tane burada kılıfımız var. Neymiş? iPhone 15 Pro ile uyumlu bir tane kılıfımız var burada. Arabalar için manyetik telefon tutacağı var. Bir tane, bunu da hediye etmek istiyorum. Galaxy Note 9'u olanlar için elimde kalmış olan bir tane Spigen'in TUF Armor kılıfı var. Bunu da vereceğim. Yine eski telefonum için alıp kullanamadığım Galaxy S21 Ultra kamera koruması var. Biraz daha dişe dokunur ürünlere bakalım. McDodo'nun iPhone için temperli cam koruması mevcut. Burada bir adet de Asus'un Intel Atom işlemcili VivoStick HDMI üzerinden bağlanan bilgisayarı mevcut. Ek gücünü bağlıyorsunuz. HDMI üzerinden bağlıyorsunuz. Bir nevi TV'nizi akıllı hale getirebiliyorsunuz. Bir de tabi RT-AC 1900U Asus'un router'ı var arkadaşlar. Bütün bu ürünleri sene sonuna kadar katıl abonelerine hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Sene sonundaki büyük hediye QP Atreus. Onun da özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Ryzen 5 5600X işlemci var içerisinde. TUF Gaming B550M Plus anakart var. RTX 3060 Ti OC Edition'da ekran kartı mevcut. 16 GB RAM ve 512 GB da SSD var cihazın içerisinde. Bazı sorular olacaktır, onları da cevaplamak istiyorum. Hangi katıl seviyesine abone olursanız olun hediyeleri alma şansına sahip olacaksınız arkadaşlar. En üst paketin özellikle fiyatını yüksek yaptık. En üst paketi almaktaki tek amacınız sisteminizi bana toplatmak olacak. Yani yeni bir sistem topladınız, üst seviye bir sistem montajını benim yapmamı istiyorsanız en üst seviye paketi alabilirsiniz. Böyle de bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl değerlendirirsiniz. Bunu kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış. Evet, katıl sistemimiz bu şekildeydi. Ek sorularınız varsa video altında sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağız. Abone olmak zorunda değilsiniz. Beğenerek, hype'layarak, yorum yaparak zaten fazlasıyla destek oluyorsunuz. Ama dediğimiz gibi ekipmanlarımızı iyileştirmek istiyoruz. Bu konuda bize yardımcı olursanız minnettar oluruz arkadaşlar. Katıl sistemi bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.